Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mini Pekka mücadelesi yapacağız. Yapmayanlar için çok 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 tavsiye ederim. Efe de yapıyor çünkü şu an. Ondan gördüm. Başlıyoruz. İstediğiniz kartları seçebilirsiniz.
Hayır, onu çıkartamıyorsun.
Bir de evet, mini Pekka'yı çıkartamıyorsunuz. Mesela gelişine bir deste. Ama ben kendim hazırlayacağım. Tekrar sıfırlayamıyor muyuz?
Hayır, sıfırlıyorsun.
Hani?
Çıkartabiliyorsun ki onları.
Hani?
Hayır ya, bekle. Dur lan. Gördün mü?
Bunu çıkar.
Hayır, işte onun üstüne katabilirsin.
Neyse boş ver. Neyse arkadaşlar. Tabii ki hep yapmak istediğim deste buz büyücüsü, büyücü, ay buz büyücüsü, elektro büyücü ve büyücü. Ama yapmayacağım. İlkten buz büyücüsüne katalım. Benim en sevdiğim Efso'dur. Sonra <clears throat> mezarlık. İnternet yavaş galiba. Sonra madenci. Arkadaşlar bu sefer troll deste yapıyoruz. Elektro.
Hayır.
Çok.
Beraber.
Oduncu. Ve son olarak haydut. Laf az.
Haydut kötü ya, ben sevmiyorum valla.
Tamam diyoruz. Giriyoruz. Özür dilerim.
Lan adamla yemin ederim aynı desteği yapmışız. Vallahi billahi. O kadar şey varken aynı deste. Düşünebiliyor musun?
Oo, bu internet gitti. Arkadaşlar internet gitti. Geldi. Şimdi giriyoruz oyuna. O da troll desteği yapıyormuş bir de. Tamam, troll desteği yapmış.
Of. Ben buna yenildim ya kesin.
Şöyle mini PK bir de madenci.
Hayır ya. Benim de gitti kule, onun da. Ana onun gitmedi. Şöyle katalım. Hayır be. Küt. Bam. Bam.
Of.
Ya Allah Allah. Neyse o kuleyi alacağız biz. O yüzden ben şöyle mezarlık atayım. Güzel. Elektromuzu atalım. Şöyle buz büyücüsü. Hadi haydut. Kesin anladı troll deste yaptığımızı. Lav da göndereyim. Ki full troll olmadı çünkü beni Pekka var. Aa, unuttum, burayı görmedim. Hayır hayır. Evet arkadaşlar, yendik. Şöyle.
Oha! Çok küçük bir farkla yenildim.
Arkadaşlar Efe yenildi. Madenci bizi atalım.
Ya bir deste ayarlayacağım ya.
Hop.
Adamla destemiz aynı resmen.
Oduncu. Muzluyu. Şöyle yapalım. Şunu da atalım. Haydi. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır. Aman tanrım. Olamaz. Tam göt destesi yapmış ya.
Yenildin mi?
Maalesef. Deste değiştirelim.
Küçük farkla. İkinci savaş mıydı o?
Bu sefer destemi güzel yapacağım. Şunu şöyle kat, şunu şöyle. Tamam. Bu üstteki dörtlü zaten kalmak zorunda. Alttaki dörtlüyü ayarlayalım. Baltasını kullanamayacağız. Adam pratik yani. Hızlı hızlı oynuyorlar. O yüzden madencimizi alalım. Şunun yerine katalım ilkten. Haydi su da alalım. Onun yerine de ne katalım? Alev topu değil. O kadar şey varken bir iyileştirmeyi kullanmak istiyorum. İğrenç olduğunu biliyorum ama yine de bir kullanayım. Tamam. Ben zaten mini P.E.K.K.A almak için değil de eğlencesine oynuyorum. Ay. Ay, buz büyücüsü nerede ya? Büyücü atalım. Hadi be, gitti. Gitti bir tane, evet. Heh. Şöyle iyileştirmeyi de atalım. Mis. Oduncu öldüremiyor. O siktir. Arkadaşlar 3 güçlü geldi. Hepsini yapmak için iksirimiz mümkünat olmuyor. Şu ilkten şey atalım. Elektromuzu da atalım. Çarpma. İşte bu. Bekleyin beyler. Arkadaşınızı bekleyin. Arkadaşınızı bekleyin. Şöyle bir buçuk atalım. Ana arkadan mini P.E.K.K.A çıktı. Vay canına. Anam anam, niye mini Pekka'ya vurmuyorsun? Hayır.
Al işte ya.
Valkür de 200, 300, 400 falan. Leveline göre falan 500 can falan götürüyor. Leveline bağlı. Ne ne ne. <clears throat> Bu sefer kıvılcım gönderirse şunu saklayalım bir. Şunu şöyle. Neyse, kıvılcım gönderirse yine bu atak yapar. Şöyle. Attı zaten. <coughs> Hayır, olamaz. Olamaz bebi. Oley be. Şansı gördünüz mü?
Oduncu işte. Bu iki büyücü büyücüsü.
Yendim.
Aferin. Hadi. Vur be işte bu. Onlar da aldı. Hadi. Şöyle. Mezarlığı böyle atmak zorunda kaldım. Şu üçünü ayarlayayım. Oyalayayım. Aha çok kötü oldu.
Adam 9. oynadı lan.
Hayır. Hayır. Hadi ya.
Bastır ya.
Şöyle atalım. <clears throat> Evet. Madenci hala atakta. Hayır be. Şuraya mini P.E.K.K.A. Abo kıvılcım göndermiş adam. Elektro elektro. Olamaz. Şu mezarlık. Hadi be. Acayip çekişmeli gidiyor şu an.
Ben şu an yenildim galiba.
Arkadaşlar galiba berabere. <clears throat> Hayır. Olamaz beyler. Beyler. Geri dön. Olamaz. Hayır dostum. Aa. Şanssızlıkları görüyor musun? Adam bir de piç piç ağlıyor. Ne yapsak?
Son savaşımız.
Heh. Arena destesi yapacağım. Siktir et. Neyse. İksir. Enderlik kutusu aşağı inelim. Efsolarımıza bakalım. En sondaki efsolardan başlayalım. Buraya gelen şeylerin hepsini kullanacağız.
Gole Ege bak şunları aklında tut. Goller.
Ya bana ne? Niye ben aklımda tutuyorum?
Arkadaşlar Ege'ye abone olmayın.
Tabi kanalı yok ya, kıskanıyor. Oldu mu? Bitti mi? Bitti.
Ne bitti mi?
Arkadaşlar bir de gece cadısı mücadelesi başladı biliyorsunuz. Arkadaşlar burada süre sorunu yaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden videoyu bitirmek zorundayım. Özür dilerim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve gelecekteki videolarımı izlemek için zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Güle güle. Bay bay.